Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Bacillus anthracis protektif antijenini konuşacağız. Asıl konumuza geçmeden önce Bacillus anthracis'i kısaca özetleyelim. Bacillus anthracis iki önemli virülans faktörü bulunmakta. Birincisi kapsülü, ikincisi toksini. Her ikisi de istisna, her ikisi de müstesna ve her ikisi de plazmit aracılığıyla kodlanmakta, son derece önemli. Peki istisna, müstesna kısımlara geçelim. Kapsül normalde polisakkarit yapıdadır. Benzemez kimse ona. Bacillus anthracis kapsülü polideglutamik asit yani peptit protein yapıdadır. Defalarca çıkmış TUS ve yandal sınav sorusudur. Aman dikkat arkadaşlar. Peki ikinci istisnamız toksiniydi. Normalde AB yapıdaki toksinler yine çıkmış sınav sorusudur. Temelde 2 adet alt birimden meydana gelir. Bazen A ve B'nin sayısı fazla olsa da temelde 2 adet alt birim içerirler. A ve B olmak üzere adı üzere. Baş harflerinden yakalayalım. B çoğunlukla bağlanma, A da çoğunlukla aktivitesiyle ilişkilidir AB yapıdaki toksinin. Peki neyi sordular? Hangisi AB yapıda olmasına karşın 3 adet alt birimden oluşur şeklinde soruldu. Cevap Bacillus anthracis toksiniydi. İşte arkadaşlar Bacillus anthracis toksini 3 adet alt birimden oluşur. Protektif antijen, ödem faktör ve letal faktör olmak üzere. Peki güzel sorusu, içlerinde en immünojenik komponent hangisidir? İçlerinde diğerlerinin de aktivite kazanması için gereken komponent hangisidir? Cevap protektif antijen olacaktır. Şeklimiz üzerinden kısa bir özetimizi yapalım. Bakın protektif antijen, ödem faktör ve letal faktörün hücreye girip aktivite kazanmasına neden oluyor. Ödem faktör siklik AMP artışıyla ödeme ve letal faktör de hücre içi MAP kinaz aktivitesinin azalmasıyla hücrede nekroz, hipoksiye neden oluyor. Bunu aslında biz klinikte çok iyi bir yerde karşımıza geliyor. Neresi? %95, yani en sık şarbon kliniği olan deri şarbonunda. Hayvanla temas öyküsü sonrası tipik lezyon eskar dokusu, ortası kuru kara kabuklu, etrafı ödemli lezyondan bahsediyoruz. İşte ortasındaki kuru kara kabuklu lezyonun nedeni letal faktördür. Hücrede nekroza, hipoksiye, hücre ölümüne neden olması adı üzere nekrotik siyah renkli doku oluşumuna neden oluyor deri şarbonunda ve etrafındaki ödemin nedeni de adı üzere ödem faktör olacaktır. O halde protektif antijen birinci önemli özelliği diğer iki faktör yani letal faktör ve ödem faktörün hücreye girişi ve aktivite kazanmasıyla ilişkili olması. Peki en immünojenik komponent protektif antijenmiş. O halde ben diyelim ki bir monoklonal antikor geliştireceğim. Çıkmış farma sınav sorusudur. Raxibasumab.
Bunu da antraksibasumab şeklinde kodlayalım. O halde antraksibasumab yani raksibasumab'da temel hedef hangisidir diye sorarsa cevap protektif antijen olacaktır. Peki gelelim ikinci sorumuza. Arkadaşlar, Bacillus anthracis'in rekombinan tipte aşısı bulunur. İşte bu rekombinan tipteki aşıda temel hedef hangisidir diye sorarsa cevap yine protektif antijen olacak. Ve üçüncü sorusu Bacillus anthracis immün globulininde temel hedef hangisidir? En immünojenik parça hangisiydi? Protektif antijen. O halde cevap protektif antijen şeklinde olacaktır. Şöyle bir dersimizi kısaca toparlamak gerekirse Bacillus anthracis iki kelimeyle özetledik. Kapsülü var, toksini var. Her ikisi de istisna, her ikisi de müstesna ve her ikisi de plazmit aracılı kodlanmakta. Kapsülü polisakkarit değil, polideglutamik asit yani peptit protein yapıda. Toksini 3 adet alt birimden oluşuyor. İçlerinde en immünojenik komponent, diğer iki faktörün de aktivite kazanması için gerekli olan komponent protektif antijendir. 3 bilgi tek soru. Soru 1. Dikkat! Bacillus anthracis monoklonal antikoru olan Raxibasumab'da temel hedef nedir? Cevap protektif antijendir. Soru 2. Bacillus anthracis rekombinant tipteki aşısında temel hedef nedir? Cevap yine protektif antijen. Soru 3. Bacillus anthracis immün globulininde temel hedef nedir? Cevap yine protektif antijen şeklinde olacak. Evet, bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle.